Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Shiny Garage markasının iki demir tozu sökücü ürününü yan yana deneyeceğiz. Bu ürünler D-Tox ve D-Tox Liquid diye yeni çıkan bir ürün. Daha doğrusu Türkiye'ye yeni gelmiş bir ürün. Bir tarafa bir tanesini, bir tarafa diğerini sıkıp tazyikli su ile durulayacağım. Ardından da peçete testi ile sonuçlarına bakacağız. Ürünlerin uygulama talimatlarına bakacak olursak her ikisinde de aynı uygulama yöntemi tavsiye edilmiş aslında. Ürün soğuk yüzeye uygulayın diyor. Renk kırmızıya dönene kadar yaklaşık 2-3 dakika yüzeyde bırakın ve ardından tazyikli su ile durulayın diyor. Ürünün asla yüzeyde kurumasına izin vermeyin. Oldu ki kurudu, çivi çiviyi söker mantığıyla aynı ürünü tekrar uygulayın ve yine kurumasına izin vermeden durulayın. Ürünlerin kıvamlarına gelecek olursak, yani yoğunluklarına, ben aralarında açık bir fark göremedim açıkçası. Liquid olanın daha akışkan olmasını bekliyordum ama ikisi de aynı kıvamda gibi geldi bana. Sol taraftaki şeffaf olan D-Tox, sağ taraftaki pembe ya da kırmızıya yakın olan ise D-Tox Liquid ürünü. Kokularına gelecek olursam kokuları da aynı geldi bana. Herhangi bir esans yok. İkisi de demir tozu sökücü gibi kokuyor. Sağ tarafa liquid olanı, sol tarafa ise detox'u sıkacağım. 3 dakika bekleyip durulayacağım. Atım ile ilgili olarak doğru ayarı yapmama rağmen sıkıntı yaşadım. Yoğunluktan sanıyorum. Yayarak atamadı. İnce bir atım yaptı. Ürün sarfiyatı bu şekilde fazla olacaktır. Hem de yüzeye doğru şekilde yayılmayacaktır ürün. Buraları hızlı geçiyorum. 3 dakika bekleyeceğim. Ürünlerin kızarmaları da bana aynı geldi. Ya da birbirine çok yakın diyebiliriz.
Tabii ürünü homojen dağıtamadığımdan, yani ince atım yaptığımdan sıkamadığım yerlerin temizlenmediğini alttaki kanada bakarak anlayabilirsiniz. Orada hala su vurulmasına rağmen kir duruyor. Ürünlerin temas ettiği yerlerde ise temizliğin tatminkar olduğu söylenebilir. Ben daha önce detoks olanı kullanmıştım. Sprey atım ayarını doğru yapmadığım için ince atım yapmıştı o zaman. Hatta Instagram'da küçük bir videosu var. Burada da onu gösteriyorum aslında, geniş atımı. Bu sefer genişte atmama rağmen yine ince atım yaptı. Ürünü yayamadı. Başlık değiştirmekte fayda var gibi duruyor. Geldik en sevdiğimiz kısma. Peçete testine gelirsek sanki likit olan daha iyi çalışmış bir nebze de olsa. Yani bana öyle geldi. Emin olmak için tekrar denedim. Büyük bir fark olmamasına rağmen likit olan daha iyi görünüyor gibi geldi. Kir sökücülükleri ikisinin de güzel. Ortalamanın üzerinde diyebiliriz. Konuyu toparlayacak olursak kokuları aynı, jant üzerindeki kir çözmeleri hemen hemen aynı, yoğunlukları aynı, çalışma prensipleri aynı. Ben fark nedir çözemedim açıkçası. Anlayan varsa yorumlara buyursun. Videonun açıklamalar kısmında Shiny Garage resmi Facebook sayfasından ürünler arasındaki farkı anlatan yazıyı da paylaşacağım. Onlara sormuştum nedir arasındaki fark diye. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı atlamayalım. Hepinize teşekkürler.